Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı ve Hatay Ticaret İl Müdürlüğü işbirliği ile Hatay İli Kooperatifçilik Paneli düzenlendi.
yirmi beş bin sekiz yüz yirmi üçtür. iki bin on altı yılında kooperatiflerin genel kurulu toplantılarına İl Müdürlüğümüzce iki yüz elli adet bakanlık temsilcileri görevlendirilmesi.
Kooperatiflerle ilgili iyi uygulama örneklerinin ele alındığı, kooperatifçiliğin dünyada ve Türkiye'deki durumu, kooperatiflerin yasal ve idari altyapısı gibi konuların değerlendirildiği ve kooperatifçiliğin özendirilmesinin amaçlandığı panel, Hatay Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı salonunda gerçekleşecekti.
İşbirliği güç birliğinin bununla beraber topyekün beraber hareket edebilmenin en önemli adımlarından bir tanesidir. Dünyada ve kooperatifin ilerlemesine baktığımız zaman güçlü örgütlenmelerle beraber, güçlü kooperatiflerle başta bölgeler, ardından ülkenin ekonomileri hızla güçlenmektedir.
Panelin açılış konuşmalarını Ticaret İl Müdürü Halit İmrek, DOAKA Genel Sekreteri Onur Yıldız, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Kooperatifçilik Genel Müdürü Arif Sami ve Hatay Valisi Erdal Ata yaptı. Konuşmacılar üretim ve pazarlama kooperatifleri, yenilenebilir enerji kooperatifleri, sigorta kooperatifleri, göçmenlerin güncel yaşamlarında kooperatiflerin önemi gibi konularda bilgilendirmelerde bulundular. Programda daha sonra kooperatifçilikte teşvikler ve kooperatifçiliğin geleceği ve avantajları konusunda bilgilendirmeler yapıldı.
Bir kooperatifçilik paneli için geldik. Farkındaysanız buraya bayağı kalabalık geldik biz. Ee, Genel Müdür Yardımcımız burada, uzmanlarımız burada. Farklı kooperatifçilik konularını size anlatmak üzere buradayız.